Cemre. Cemre. Alıyorum ben bunları. Size yenilerini koyarlar nasıl olsa. Ay Cemre. Ay Cemre şu şıklığa bak Allah aşkına ya. Filmlerdeki kadınlar gibiyiz.
Anne hiçbir telefonum çalmadı. Madem oraya kadar geldi daha önce hiç mi aramadı?
Ama yok kızım ya. Allah aşkına sen ne bakıyorsun onlara ya? Biri Banu, biri Zeynep. Sen söylediklerine niye inanıyorsun? Kuzey muzey gelmemiştir.
Ya anne Banu görmese niye Kuzey'in adını versin?
Allah Allah. Tut ki geldi. Tut ki son anda koşturdu geldi. Ne değişir Cemre, ne değişir?
Evlenmezdim ben o zaman Barış'la. Ne olursa olsun kalkardım o masada.
Allah korudu o zaman. Daha önce aklı neredeymiş? He? Madem seni bu kadar seviyormuş, madem bırakmak istemiyormuş, niye daha önce davranmamış? Niye aramamış seni?
Ben son ana kadar bekledim. Belki o da düşündü düşündü sonra.
Ya yürü git ya. Onun derdi olay çıkarmak kızım. Senin aklını karıştırmak. Ya hiç olacak iş mi Allah aşkına? Son dakikada gelecek nikah basacak. Vallahi bak yine sinirlendim ha. Eşkıyaya bak ya. Allah Allah, yok seviyorum, yok sevmiyorum, yok Zeynep, yok başka kızlar bilmem ne. Ondan sonra gel nikah bas. Aferin yani. Şanslısın ki yanlış yere gitmişler mucize kabilinden. Yazık ya. Vallahi bak Barış'ı olacak olanlar. Durduk yere çocuğun da hayatı karışacak. Ayıp değil mi ya? Çocuk sana güvenmiş. Bir de o zibidi yüzünden sen vur bir de buna tekme. Şu oğlan garibim kime inansın bundan sonra Cemre? Yalan mı söylüyorum Allah aşkına? Vallahi bak hepten insanlıktan soğurdu bu çocuk. Zaten bu çocukcağız uğraşıyor anasıyla danasıyla. Bak nikah gününün sabahında nasıl kaldırdılar sinirlerini çocuğun, görüyor musun? Ya bana bak ya Cemre. Bunlar zorla nikahı mikahı iptal ettirirler mi? Yaparlar mı gerçekten?
İnşallah ettirirler anne.
Ay tövbeler olsun ya Cemre. Söyleme öyle şeyler Cemre. Topla kendini Allah aşkına bak, bir saçmalık yapma, alırım ayağımın altına bak. Barış mı geldi? Cemre, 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 Cemre. Gözünü seveyim ne olursun topla suratını. Cemre ne olursun Kuzey'in adını ağzına alma. Sen artık Cemre Hakmen'sin. Tamam mı? Hadi aç kapıyı. Cemre, Cemre, Cemre dur, dur, dur. Çantamı alayım koluma da gidiyormuşum gibi olsun. İlk günden anam niye geldi demesin çocuk.
İyi günler Cemre Hanım. Bunlar sizin için geldi. Müsaade eder misiniz?
Yatağı bırakın buyurun geçin.
Merhabalar.
Merhaba.
Şöyle bırakabiliriz. Barış Bey bunu kıyafetinize uygun olarak kendi seçti.
Teşekkür ederim.
Giyinmek için yardım isterseniz bir yardımcı yollayabiliriz.
Gerek yok, teşekkür ederim.
Yok ben buradayım zaten, yardım ederim.
Peki, iyi günler dileriz.
İyi günler. Cemre, ne bunlar be? Aç bakayım şunu. Bir açıver bakayım. Ay, ay Cemre. Allah canını almasın, bir de kalkardım o masadan diyor. Ay Cemre. Ay bu çocuk sana deli oluyor Cemre. Aa! Ay Cemre, elbiseyi de bir açsana Allah aşkına göreyim.
Ay anne tamam.
Ay ne olur ya. Aç bakayım, aç. Ay, ay Cemre. Ay bu ne? Bu akşamki baloda herkesin cevabını vereceksiniz. Allah'ım, Allah'ım şu zarafete bak ya Rabbim. Barış'ın seni niye seçtiğini herkes anlayacak. Bak gör, herkes anlayacak.
Anne ben yapamayacağım.
Bana bak, bu elbisenin üstüne bir de ben sana şöyle güzel Rita Hayworth saçı yaparım. Ha? Ay düşünsene kızım, Ebru'yla Banu şakkadanak düşer bayılır artık. <laughs>
Anne ben konuşacağım Barış'la.
Ay hayır. Hayır, aptal mısın nesin ya? Hayır. Bir şans ver ona. Kendine de bir şans ver. Aptallık etme Allah aşkına. Bak asıl sen Barış'ı kaybettikten sonra çok pişman olursun. Beni dinle yavrum ya. Bak Kuzey bunu yapmak istedi işte. Senin en mutlu olman gereken günde düşün, evliliğinin sabahında seni bu hale getirdi, görüyor musun? İşte böyle bencil bir herif o. Hayatın dünden itibaren değişti senin Cemre. Geriye bakmak yok. Cemre, hadi saçını yapıvereyim kocan gelmeden ha? Hazır olursun, kocan gelmeden yapıvereyim, bitsin aradan çıksın ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.